Dev brainrotlara yakalanmadan küçük brainrotları çalabilir misin? Evet arkadaşlar, gördüğünüz devasa brainrotlara yakalanmadan küçük brainrotları çalıp para kazanmaya çalışacağız. Bakın görüyorsunuz, dev goril var, köpek balığı var ve tung tung sahur var. Arkadaşlar çok tehlikeliler. Nasıl yapacağız bu işi bilmiyorum. Şimdi onlar çok yorulup uyuyakalabiliyorlar. Uyuyakaldıklarında gidip bir tane brainrot çalacağım. Arkadaşlar gorile bakın, çok korkunç. Bakın hemen geliyor. Alana girince hemen geliyor. Şimdi bir uyuyun bakalım siz. Bir uyuyakalın. Ya git ya köpek balığı. Uyudu. Arkadaşlar uyudu. Hemen şuradan bir brain rot alıyorum. Arkadaşlar oha. Bir vurdu, alamadım ya. Tüh. Arkadaşlar tamam o zaman ilk brain rotumu alacağım. Görürsünüz sizin için. Aldım arkadaşlar, tamam. Bunu aldım. Bir dakika, buraya koyamıyorum. Nereye koyacağım? Benim alanım neresi ya? Burası benim değil arkadaşlar. Tamam burası.
Brr brr patapim.
Tamam. Şuraya koyalım. 1.3K paramız var arkadaşlar. Şimdi güzel bir brainrot çalmak istiyorum. Ama çalamıyoruz. Şöyle bakalım arkadaşlar. Güzel şeyler var mı? Şurada bir Trippi Troppi var. Onu gözüme kestirdim ama goril hemen orada duruyor. Goril varken işimiz zor. Şuradan Gold Zebra Zubra'yı alalım. Ya kim vurdu? Tamam, Zebra Zubra'yı aldım. Aldım, çabuk. Çabuk koy.
Zebra zubra zebra.
Tamam, Zebra Zubra'yı base'e koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda brainrot çalma var mı? He yok, tamam. Ya Robux'taymış. Kimse yapmaz herhalde, gerek yok. Dur dur. Bananita. Tamam. Tasahhur'u aldık. Tasahhur. Bunu koyalım base'imize.
Ta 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 sa.
Ne oldu goril? Hoppa, bunu da çaldık. Arkadaşlar mitik bir şey spawn oldu dedi. Ne ki o? Değerli bir şey spawn oldu arkadaşlar. Arkadaşlar 9 Robux'a ben brainrotları 60 saniye uyutacağım. Tamam. Alınmıyor bu. Bir dakika arkadaşlar, bunu neden alamıyorum? Yok, alınmıyor. Şuradan bir Gusini alalım bari. Gusini güzel. 60 saniye uyuyorlar. Gittik Robux harcadık arkadaşlar. 60 saniye uyuyacaklar. Ha tamam, o adamda olduğu için alamamışız ya. Gusini'yi koyalım şöyle.
Bombobini gusini.
Tamam. 60 saniye doldu mu? Daha uyuyacaklar mı acaba? Şunu alsam.
Tamam, hala uyuyorlar. Hı. Tamam, bunu da koyalım.
Bananetto Dolfini.
Hı. Yo, o dandik. Var mı arkadaşlar güzel bir şey gördüğünüz? Mitik bir şey spawn oldu. Nerede, nerede, nerede? Burada, burada, burada. Arkadaşlar hayır ya, devler uyandı. Ya vurma işte. Şerefsizler ya. Ya arkadaşlar, mitik için kapışacağız. Orada kaldı mitik. O alacak da aldırmayacaklar. Hadi arkadaşlar. Vurma. Lütfen şu mitiği alayım ya. Hayır ya arkadaşlar, mitiği kaptırdık mı? Hayır. Nerede o? Hadi hadi arkadaşlar. Çok heyecanlı bir kapışma dönüyor şu an. Nerede o mitik? Tamam, ben onu senden çalmaz mıyım? Ben onu senden Robux verip çalmaz mıyım? Sen bekle. Bura benim değil mi? Tamam, sen bekle. 9.4K veren şeyi var. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Kaldığımız yerde maalesef mitik Brainrot'u alamadık. Yani işte. Maalesef alamadık. Mitik Brainrot'umuzu. Bu da bana taktı ya. Gelip gelip vuruyor arkadaşlar ya. Şöyle bakalım güzel bir şeyler var mı? Almaya çalışalım. Bakıyorum arkadaşlar, bakıyorum. Hiçbir şey yok. Bir Ganzanelli var burada ama. Ya uyandılar ya. Bak bir vuruyor uçuyoruz. Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar şuradaki Lololo'yu alacağım ben ya. Ya goril bir git git ya. Git, gider misin ya? Kardeşim git. Tamam, siz onunla oyalanın. Şu Lololo'yu almam lazım. Heh, aldım. Aldım, tamam.
Ballerino Lololo.
Ballerina Lololo aldık onu, tamam. 20 binimiz oldu. Alet dükkanına bir bakalım arkadaşlar. Şunu alalım. Hı.
Tamam, böyle daha hızlı gidiyoruz. Oo, Legendary var. Arkadaşlar Legendary var. Bunu nasıl buradan çıkaracağız? Şimdi. Güzel bir soru. Oo, 50 veriyormuş. Şu Legendary'yi almak istiyorum ya. Hayır, vurmayın. Hayır. Hayır. Sakın vurmayın. Ya uyanmayın, alınca uyanıyorlar ya. O Legendary'yi almamız lazım arkadaşlar. Legendary Brain Rot. Onu buradan çıkarmamız lazım. Tamam. Şşş. Ya uyanmayın ya. Nasıl alacağız onu oradan? Bak gidip de onun yakınında uyuyorlar ya. Biraz daha getirdim. Tamam. Yavaş yavaş getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Brainrot'ları uyandırmadan Brainrot çalma oyunumuza. Oyunun adı da ne kadar uzun ya. Evet, devam ediyoruz. Şu anlık maalesef hiçbir şey yok abi. Her şey berbat arkadaşlar. Şuna bak, uyuyor. Şu Ganzanelli'yi alayım desem o da çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Şu Tung'un dükkanına bir bakalım. Neler varmış. Şuradan paramızı toplayalım. Tung'un dükkanına bakalım. Evet, hareket hızı veren eşya var. Tamam, alalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gorilo çalmak üzereyim şu an. Güzel, epik bir gorilo çalmak üzereyim. Hadi bakın şu gorilin yavrusu. Hadi. Evet arkadaşlar, gorilloyu çalmayı başardık. Oh be, çok iyi.
Gorilla Watermelon Drill.
Gorilloyu aldık be. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım gözümüze çarpan güzel şeyler var mı? Oo arkadaşlar, Saturno gezegen var burada. Ama işte arkadaşlar oyunculardan götüremiyoruz ki. Ne yapsak arkadaşlar? Nasıl alacağız bu Saturno'yu? Ha, alırsın sen onu. Vurun vurun ona, alamasın. Bu ne ya bunun elindeki? O ne o renkli?
Arkadaşlar fena savaş çıktı. Ya gidin bana vurmayın. Adamlar orada onu alıyor. Bana vuruyorsunuz. Hadi. Saturno burada. Bana vuruyorlar anca ya. Arkadaşlar nasıl alacağız o Saturno'yu? Ya yok arkadaşlar, yok, alamıyorum. Alamıyoruz. Hayır. Aldım. Ah düştü arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar Saturno'yu almalıyım. Saturno'yu almalıyım. Ya şerefsiz ya.
Arkadaşlar çaldığınız brainrotlara seviyede basabiliyorsunuz. Bakın görüyorsunuz ben buradaki Gusini'ye şimdi seviye basacağım arkadaşlar. 8 oldu, 9 oldu, 10 oldu. Arkadaşlar bu Gusini'yi tamam. 12 yapalım ve paramız bitti maalesef. Bir de Gorillo'yu seviye basalım. Olduğu kadar artık. Çünkü daha da fazla para veriyorlar seviye basınca arkadaşlar. Şimdi son bir kez bakalım burada güzel bir şey, çalmaya değer bir şey var mı alanda? Mitik bir şeyler olabilir arkadaşlar. Diamond Tralalero varmış arkadaşlar. Şimdi bunu almamız biraz zor olacak. Şöyle götürmeye çalışalım. İlk darbeyi yedik. Olsun, bir şey olmaz. Tamam. Tekrar gideceğiz. Uyuduğunda tekrar gideceğiz. Evet arkadaşlar, Elmas Tralalero'yu çalacağız şimdi. Sakın, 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 sakın. Sakın. Arkadaşlar. Ya geldi çaldı ama ya. Yemin ederim bu oyunda çok şerefsiz var arkadaşlar. Bu oyunda çok şerefsiz var. Evet arkadaşlar, o zaman bu videoluk bir, Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Maalesef mitik Brainrot çalamadık. O Robux'u elemanın hepsini alması yüzünden, hepsini koşa koşa gidip Robux'u itemleriyle alması yüzünden mitik Brainrot çalamadık. Ama olsun arkadaşlar, ikinci videoda göreceksiniz. Manyak bir mitik Brainrot çalacağım. O zaman ne diyelim arkadaşlar? İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.